Zaşa birlikte Zula oynuyoruz. Ee, <clears throat> sonunda Zula geldi. Ee, <clears throat> ve artık yapmanın vakti geldi. Neyin geldi vakti bilmiyorum. Bayağıdır falan kayıt alıyorum ama hiçbirinde olmuyor. Ama inşallah bu sefer olacak. Arkadaşlar bende A G kırk yedi var ve Kriss Vector'un bayağı stilleri var, hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, ilerisinde mi oluyordu? Şu da daha yeni çıktı. Böyle bir silah. <clears throat> Bunu da kullanmayı deneyeceğim. M üç falan. Ee, böyle böyle ya. Böyle Lan neredesin lan? Neyse arkadaşlar çok da önemli değil. Şimdi çantaya gelelim. Kriss Vector'ü değiştirmeyeceğim. Set dörtten şu silah kullanalım. Lan kullan. Aa, ikiye koyuyor. Bunu da kullanalım. Ee, bu da Alien seti oldu. Bunu da denemek istiyorum arkadaşlar. Zula'yı bayağıdır oynuyorum. Bunu kullanacağım. Gemideyiz. Çanakkale ne zaman açılıyor? Çanakkale tamam. O Çanakkale açtım. Ama Çanakkale'de sonra oynarız. Gemiyi oynayalım. Gemi ben en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Çanakkale açabiliyorum o zaman o seviyeden üstün bir seviyedeyim. Yani on seviyeyim ya da daha <clears throat> üstünü. Şu an hafta doğru fazla video çekemiyorum. Evet, şu an yeni silahları gerçekten bayağı merak ediyorum arkadaşlar. Yeni silahlar güzel oluyor. Yani, yani güzel mi oluyor? Kötü mü oluyor? Orası belli değil. Şu an bu arada fırtına sezonundayız. Piramit sezonundan daha iyidir. Yani güncelleme gelmiş Zula'ya baktım Steam'den. Zula'ya güncelleme gelince pis geliyor. Sonra dedim ki o yani. Baktım fırtına sezonu gelmiş. Güzel. Bayağı. Yani fırtına sezonu piramit sezonundan daha çok seviyorum dediğim gibi. Şimdi bakalım şu alien silahlarını merak ediyorum. Her kötüyse de kullanmayız zaten. Oy. Bayağı güzel. İki tane var. Bu var arkadaşlar. İkisini de deneyeceğim. İlk defa denemiş olacağım. Aha başladım oğlum. Neyse Gladio'yuz. Gladio en sevdiğim takımlardan bir tanesi. Lan. Oo. İlk kişiyi ben aldım. İlk kan diyor arkadaşlar. Tam anlamadım. <clears throat> Diğerinde Kriss Vector alırız. Göstereceğim onda da neylerim var. Oğlum önümü göremiyorum. Aha çıktık.
Gel kardeşim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan bekliyorum şu an. Aha. İci cici. Tı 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 tı. Çok da iyi kılıç değilmiş. Ay silah değilmiş. Kılıç ne ya? Adam silahımı aldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz lazerimiz var. Şuradaki çıkartmayı da görebilirsiniz. Ve dürbün var. Normalde dürbün yoktu bu silahta. Kim sıkıyor lan? Gel lan. Bu oyunu bir tık korkak oynamanız gerek. Gerek, gerek yani, şimdi onu söyleyeyim. Şuradan gelebilirler. Şöyle pusalım. Şöyle hmm, A K kırk yedi alacağım. Gaza gelemiyorum fazla şu an. Yani şarkı açık olmayınca. Oğlum kim vuruyor lan? Gel A K'ye giriyorum, A K. A K iyidir. Şurada şöyle yavaş yürüyelim. Gel lan. Oğlum adam tek atıyor. A U G. A U G en istediğim silahlardan biri bu arada. A U G A üç arkadaşlar. Her zaman tek atıyor. Ciddi söylüyorum ya. Bayağı iyi silah ama bende yok. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Yemek miydi? Neydi hatırlamıyorum. Şu tarafa gideceğiz. Şu alttan gitmeyi de tercih ediyorum ben hep. Adam kesiyorum bayağı bir. İki kilimiz var. Olumlu. Lan. Aga be. Bunu üç alalım. üç, üç iyidir. A K kırk yedi oluyor kendisi. İşte şu an bakıyorum da karşı hiç burada duran yok. Karşı takım iyi oynuyor mu? Oynuyor. Zula hep. Hı, ne kadar kötü oynuyorum lan. Şöyle tam kafa hizasında yapıyorum da. Olmuyor. Şu A K kırk yedi alalım biz. Çabuk çıkalım şöyle. Çıkıp inmem nasıl bir tarz bilmiyorum ama. Aga be. Adamın susturucusu var. A K kırk yedi. <laughs> Şöyle böyle de tarıyor arkadaşlar bu arada. Onun da haberini vereyim. Şuradalar. Şöyle çok hızlı koşmam lazım. Bizimkiler sıkıyor.
Oğlum tek atıyorlar ya. Nasıl tek atabiliyorlar ki? Elon silahlarını bu arada sevmedim, onu söyleyeyim. Ya da alacağım test için. on metreden otuz metreymiş oha. Tamam, adam üstteyse iyidir. Biz alttan üstten dolaşmayı çok severiz. Kolaydı. Bayağı canım yedi ama kolaydı diyoruz yine. Şuraya çık gideceğiz. Adam gelebilir. Dikkat. Ya ama canım az arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. A K kırk yedi ya. En sevdiğim silahlar. Buradan geliyor bu arada arkadaşlar. Gelebilir. Şöyle. Gelebilir her an. Niye gelmedi lan? Neyse ben onların bölgesine gidiyorum arkadaşlar. Aha orada bizimki var. Oğlum. M dört yüz kırk bir var. Oğlum ya. Kriss Vector alacağım. Yani Glock'la da gitmemiz şart değil aslında ama olsun arkadaşlar, yine Glock'la da gidebiliriz. Glock bu, Glock on sekiz oluyor kendisi. Sessiz olmaya çalışıyorum, nedenini boş verin. Neden söyleyebilirim aslında da. Yok be. Oğlum biz on metre öteden vuran bu değil miydi? Aa, şu an burada bir adam tam kafadan. <laughs> Arkadaşlar dürbün olsa var ya, ben A K yerine oynarım. Dürbün bu şekilde var. Yani çok da iyi bir dürbünü yok. Ee, Kriss Vector'da geleyim. Kriss Vector'da iyidir, bayağı güçlen bir şekilde. Bunların hepsi bu arada A K kırk yedi ve Kriss Vector yirmi dört saat var sadece. Aga be. O paramız nerede yazıyor? Onu da söylerseniz iyi güzel olur. Bayağı, bu arada büyük ihtimal G G olduk. Bayağı öndeler adamlar çünkü. Of. Okey ver ya. Glock, Glock, Glock. Bakın arkadaşlar Glock'un çıkartması ve silahın görünümü var. Mavi. Normalde bu normal siyah şeklindeydi. Onların bölgesine giriyorum şu an. Gördünüz mü? Bayağı iyi Glock'ta. Şurada bekleyeceğim bu arada. Adam doğmuştur şu an. Hesaplarıma göre gitmiş olması gerekiyordu ki benim yanıma gelmiş. Kriss Vector. Bir de şey ya. E, M dört yüz kırk bir miydi? Hangisiydi lan? Kim vurdu lan?
Tamam ya. Aa, bir şey diyeceğim ha. Ne oldu lan? Şöyle şurada bomba atayım. Salla gitsin. Çok da tutturacağını zannetmiyorum. Zaten tutmadı. Adam ne ara çıktı da vurdu ya. Vallahi çıldıracağım ha. Şu an bayağı yirmi öndeler ve adam havadayken oraya büyük ihtimalle hack olabilir bu arada. Gerçekten söylüyorum. Ama hack yani. Şurada biri gördüm ama bilmiyorum, bizimki galiba. Abi hack misiniz ya? Tek atıp duruyorsunuz ha. Gel kardeş. Ya kardeşim ya. Of. Vallahi saçmalık ya. Ne oldu lan? Dokunamadım bile. İşte şu an lazerimiz yeşil olduğu için şu şeyimiz de yeşil noktamız. Yani lazer çok iyi bu arada. Yeşil olmasa daha iyi olurmuş.
Yağız olursa.
Adamsın lan. Şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Aha. Adamın da gram canı varmış ha. Direkt öldü. Kes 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 kes. Oha. Temiz iş. Of, ben bayağı bir kişi kestim orada. üç kişi. Ölmeden. Toplam on kilim var da en azından. <laughs> A K ile gireriz sonraki el. Yani direkt şöyle bir çık. <laughs> Aa, dur dur. Dur kafam kaşındı. Kafam vallahi kaşındı. Kafam kaşındı ya. A K ile gireceğiz dedik. Aa, oğlum ya. Hep Zulalar kazanıyor. Bakın arkadaşlar yine kazandılar. doksan dokuz ve yüz yapınca kazanıyorlar. Ve Çanakkale'ye deneriz eğer fazla dakika olmadıysa. Hemen bakalım. Ne kadar dakika olmuş? on iki arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Fazla uzun Zula videosu çekmek istemiyorum. Ee, zaten fazla zamanım da yok. O zaman görüşürüz.